Herkese merhaba. Bir önceki videomda e, sıfır hazırlıkla Hollanda'da yirmi günde nasıl iş bulduğumu sizinle paylaşmıştım. E, artık Hollanda'dayım. Geleli beş gün oldu. Ve bu süre zarfındaki biraz tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Yani umuyorum ki e, size de faydalı olacaktır. Yani bu süre zarfında, beş günlük süre zarfında önemli olan şey hayatta kalabildim mi? E, temel bazı problemlerimi çözebildim mi? Ve bu konular üzerine biraz değinmek istiyorum. E, buraya salı günü kız arkadaşımla beraber geldik. E, şu an günlerden pazar ve yaklaşık beş günden biraz daha fazla oldu. E, ilk olarak değinmek istediğim konu, kimse hiçbir videoda bahsetmemiş. Neden bahsetmemişler? Bunu da çok anlamadım açıkçası. E, getirebiliyorsak yanımızda olabildiğince nakit getirelim. Ben burada kartı, kartlarımızın geçebileceğini, Visa, Mastercard, e, bunların geçebileceğini düşündüm. Ve hepsinde Euro, Dolar, T L hesaplarım vardı. Normalde ne bekleriz? Bir restoranta gittiğimiz zaman ya da bir süpermarkete gittiğimiz zaman kartımızı veririz. Eğer on euroluk bir hesap tuttuysa Euro hesabımızdan çekmesini bekleriz. E, ama çoğu süpermarkette no Visa, no Mastercard şeklinde e, post cihazına yazmışlar. E, bazı restoranlarda da durum aynı şekilde geçerli. O yüzden e, ilk yapmamız gereken şey kesinlikle yanımızda nakit getirmek. Ve aynı zamanda şimdi e, diyelim ki evi tuttuk. E, Türkiye'den euro hesabımızdan parayı buraya göndermektense e, iki depoziti bir kira ya da bir depozit bir kira neyse bunda nakit bir şekilde halledebiliyor e, olacağız. Öbür türlü şimdi ben Türkiye'den parayı göndereceğim. Swift'le buraya gelecek üç dört gün sonra. Hani ne yapacağımı bu konuda tam bilmiyorum. E, sonuçta bu videonun amacı aslında geldiğimizde bir iki hafta nasıl hayatta kalabiliyoruz, e, problemlerimizi nasıl çözüyoruz? Bunun üzerine biraz yoğunlaşmaktı. E, o yüzden ilk maddemiz kesinlikle yanımızda nakit getirmek. İkinci konu, e, ben buraya kız arkadaşımla geldiğim için e, çok şanslı olduğumu düşünüyorum. E, çünkü her probleme e, iki kişi birden paralel bir şekilde e, çözüm bulmaya çalıştık ve yani çoğu konuda inanılmaz yardımı dokundu. E, mesela salı günü e, işe başlayacağım. E, iş arkadaşlarımdan birisiyle aynı uça- uçaktaydım. O da Türk. O da babasıyla geldi mesela. Evlerini evlerini bulmuşlar. E, oturum kartını almışlar. E, yani babası ona destek olmak amacıyla buradaydı. Çünkü şöyle düşünelim. Hiç bilmediğimiz bir ülkeye E, tek başımıza geliyoruz ve ben yani kız arkadaşım olmasaydı çok zorlanırdım ve kesin depresyona girerdim. Çünkü burada tanıdığım kimse yok. Şu an ben Eindhoven şehrindeyim. Sadece şirketteki insan kaynaklarından iki üç kişinin numarası var. Yani sürekli onlarla iletişimde olmak vesaire yerine yanımızda biriyle gelirsek e, hem problemleri bölüşebiliriz hem de birbirimize psikolojik destek olabiliriz. E, bu çok önemli. Üçüncü konu, e, nakit problemini çözdük diyelim. Yanımızda nakitle geldik. Artık karnımızı doyurabiliyoruz. E, marketten alışverişimizi yapabiliyoruz. İhtiyacımız olan her yerde nakit ödeyebiliyoruz. Buna ev tutmak da dahil. E, kal-, şimdiki problemimiz kalacak yer. E, biz de kalacak yeri şöyle yaptık. E, yirmi beş Ekim'de, yirmi beş Ekim ve otuz bir Ekim arasında, e, Airbnb'den beş günlük yer tuttuk. Bunu, e, kısa süreli yapmamızın sebebi şu. Biraz erken geliriz. E, sürekli ev bakarız ve şansımıza da güvenip, e, şansımıza biraz güvendik ve, e, kolaylıkla ev bulabileceğimizi düşündük. Tabii o kadar kolay olmadı ama son en nihayetinde evi bulduk. E, pazartesi günü sözleşmeyi imzalayacağız ve dokuz Kasım'da eve taşınacağız. Yani otuz bir Ek-, otuz bir Ekim'e kadar ilk Airbnb, dört Kasım'a kadar ikinci Airbnb, muhtemelen dört ile dokuz arasında da üçüncü Airbnb'yi tutmuş olacağız. Yani böyle kısa kısa tutmanın negatifi nedir? Ee, gereğinden biraz fazla para harcamış oluyoruz. Eğer, e, bir evi mesela bir aylık tutsaydık, işte, e, yirmi beşinden, yirmi beş Ekim'den yirmi yedi Kasım'a kadar tutsaydık, problemimizi tek seferde çok daha kolay bir şekilde çözmüş olacaktık ve kafamız, e, konaklama açısından rahat olacaktı. Ama biz biraz şansımıza güvenerek, e, dört, dört beş günlük, e, farklarla farklı Airbnb'lerde kalmayı tercih ettik ve şansımız da yaver gitti, ev bulduk. E, bu tamamen burada sizin tercihinize kalmış. Biraz şansınıza güvenebilirsiniz. E, biz şansımıza güvendik. Airbnb'lere biraz fazla para ödedik. Mesela şu an kaldığımız yer, e, Eindhoven'un merkezinde ve günlüğü yaklaşık iki yüz euroya geliyor. E, biz buraya altı gece tuttuk ve T L olarak düşünmek zorundayım burada. Çünkü sonuçta Türkiye'de T L kazanıyordum ve T L'leri aslında, e, Airbnb, Airbnb'de T L'ler üzerinden ödeme yapıyorum. E, o da yirmi beş bin T L'ye denk geldi. E, tabii ki yani çok istenen rakamlar değiller bunlar. E, ama hayat kurmak için, e, belli ölçülerde bunları, e, yani ben kendimi açıkçası alıştırdım ve bunu kabul ettim. Şimdi ikinci Airbnb'ye gideceğiz yarın. E, o da otuz bir ile dört Kasım tarihleri arasında. E, orası da günlük yüz altmış beş dolara geliyor. Pardon, yüz altmış beş euroya geliyor. Yani dediğim gibi bu bizim tercihimizdi. E, ama siz, e, daha uzun bir süre zarfında Airbnb'nin bir de, e, eğer aylık tutarsanız yüzde yirmi, yüzde yirmi beş fiyat konusunda da yardımı ve indirimi oluyor size. Böyle bir yol da tercih edebilirsiniz. E, dördüncü konu, E, Salı günü işe başlayacağımı düşünürsek tam bir hafta erken geldim. E, bunun aslında bayağı faydasını gördüm. E, herkes erken gelmene gerek yok vesaire dese de e, sonuçta artık evimizi bulduk. E, oturum izni için randevumu aldım. Şirkete gittim. Benim çalışacağım şirket bir danışmanlık şirketi. E, ve onlar da beni buradaki e, şirketlerden bir tanesiyle görüştürdü. En büyük şirketlerden bir tanesi A S M L isimli çip sektöründe. Ya o yüzden erken gelmekte fayda var. E, hem işlerimizi erkenden halledebiliriz, hem biraz etrafı tanımak ve e, görmek amacıyla da ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu bir haftalık süreyi, yani şimdiki aklım olsa mesela iki hafta önceden gelirdim. Biraz tatil gibi düşünürüm. E, ve hem buranın tadını çıkarırım, çalışmıyorum da zaten. E, problemlerimi çözmeye çalışırım. Ve mesela bizim e, P S V Eindhoven stadı hemen yakınımızda. Onun için bilet baktık mesela, maça gitmek istedik ama biletler sold out'tu. Hem Avrupa Ligi için hem de hafta sonu sanırım şu sıralar oynuyor olmaları gerekiyor. E, vaktimiz olsaydı Amsterdam'a gidecektik mesela ama çok vaktimiz yok. E, son olarak da şu an Eindhoven'da Design Week e, adında bir aktivite var. E, kız arkadaşım da artist olduğu için dün mesela komple Design Week'teydik. E, yarın da, pardon, bugün de aslında e, bu Design Week'e katılacağız. Ve yani buranın biraz keyfini de çıkarmaya çalışıyoruz. Bence e, hem problemleri çözerek hem de buranın keyfini çıkararak e, vakit geçirmek çok değerli. O yüzden kesinlikle erken gelmenizi ter- tavsiye ediyorum. E, çünkü aynı zamanda burada bir de her şey çok yavaş. Mesela bankaya gidiyorsunuz. Banka diyor ki e, bir banka hesabı açabilmeniz için önce şunların şunların olması gerekiyor. Daha sonra size iki hafta sonra randevu verebiliriz diyor. Yani Türkiye'dekiyle ufaktan yakından, uzaktan yakından alakası yok. E, bunları da biraz kabullenmek gerekiyor açıkçası. Temelde işte bu banka hesabı, vatan, e, oturum izni gibi konulara sonra değineceğim. Bu videonun amacı e, bir haftada ben buraya geldim. Bu süre iki hafta da olabilir. Burada survive edebiliyor muyum? Ne tür problemlerle karşılaştım? Biraz bunlardan bahsetmek. Yani temel problemlerin e, temel problemleri içeriyor ama daha sonrasında çözülecek problemleri de pek içermiyor. Yani onunla ilgili çok daha detaylı bir video yapıp tarih sırasıyla e, her şeyi açıklamak istiyorum. Çünkü öyle bir videoda çok denk gelmedim açıkçası. E, altıncı konu, e, bavulumuzda olabildiğince eşya getirmemiz gerekiyor. Mesela o dediğim arkadaş, aynı gün işe başlayacağımız arkadaşım babasıyla beraber geldi. Onlar da Pegasus'la uçtular. E, yirmi kilo bagaj hakları vardı. Bir de kabin bagaj hakkı vardı. Yani babasıyla gelince kırk kilo e, bavulu vardı ve iki tane de kabin bagajı hakkı vardı. Bu şekilde çok güzel değerlendirmişler. Hem de babasıyla beraber gelmiş, problemleri problemlere beraber koşturuyorlar. Ama ben e, öyle yapmadım. yirmi kilonun on beş kilosunu kullandım. E, her ne kadar hava burada çok güzel de olsa <clears throat> yanımda mesela bir botum olsa çok daha güzel olurmuş. Keşke botumu getirseymişim. Ya da e, getirmediğim kışlık eşyalarım vardı, montlarım vardı mesela. Montlarımı getirseymişim kafam çok rahat edermiş. Şimdi ya buradan alacağım e, ya da Türkiye'ye uçtuğumda Türkiye'den getirmek durumunda kalacağım. E, yani o yirmi kiloyu sonuna kadar değerlendirmek gerekiyor. E, bunu tavsiye edebilirim. E, son olarak da biraz fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Sonuçta e, yanımızda nakitimizi getirdik. Eğer gelebiliyorsak yanımızda birisiyle geldik. E, kalabileceğimiz, kalacağımız yeri de ayarladık diyelim. Airbnb'den e, vesaire Booking'den bir yerlerden bulduk diyelim. Abi, arkadaşınız varsa arkadaşınızın yanınızda da kalabilirsiniz. E, şimdi fiyatlardan bahsedelim. İlk gün hiç burayı bilmediğimiz için e, bir restoranta gittik. E, kız arkadaşım spagetti yedi. Ben de bir e, et söylemiştim, bir porsiyon. E, birer tane de içecek aldık. yetmiş euro tuttu. E tabii buradaki fiyatları bilmediğimiz için e, sonra ben insan kaynaklarındaki arkadaşlara sordum. Bu fiyat pahalı mıdır nedir bilmiyorum yani, biraz bana pahalı geldi diye. O da dedi siz gerçekten hani çok pahalı bir restoranta gitmişsiniz. Normalde e, bunun bu kadar tutmaması gerekiyor dedi. Ona da şöyle katılabilirim. Yani daha sonraki restoranlara dışarı vesaire baktığımda fiyatlar kesinlikle böyle değil. E, yani bunun yarı fiyatına e, iki kişi güzel bir yemek e, yiyebiliyorsunuz. Yani dışarıda mesela bir kahve içmek istediğiniz zaman e, o da yaklaşık üç, dört, beş euro vesaire bu şekilde değişiyor. E, onun dışında son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi her şey burada çok yavaş. Ve Hollandalılar sadece e, yaptıkları işte kendilerini idame ettirecek kadar olan kısmı biliyorlar. Mesela bankaya gittik. E, bankada genel merkezin numarasını bile bilmiyorlar. Öyle söyleyeyim yani. Yani üç dört kişi e, seferber oldu. E, ben international bir kişi olduğum için burada international hatta bağlamam gerekiyor. Bir türlü çözemediler. Ya da restoranta gittiğimiz zaman mesela e, Visa, Visa ile ya da Mastercard'la ödeyip ödemeyeceğimizi bile e, bilmiyorlar. Herkes birbirine soruyor falan. E, ya da diyelim ki bir yerden başvuru, başvuru yapmamız gerekiyor. İşte iki hafta sonra <coughs> pardon.
iki hafta sonra ancak randevu geliyor. Mesela banka bize öyle dedi. E, evraklarınız hazırsa e, iki hafta sonra randevu verebiliriz dedi. Ya da mesela oturum izni almam için on gün sonra randevu verdiler. O yüzden her şey çok yavaş. E, biraz ön hazırlığımızı fazla yaparak e, ve buraya da biraz erken gelirsek e, problemlerimizi çözebileceğimizi düşünüyorum. E, toparlamak gerekirse bu videonun amacı e, bir haftada Hollanda'da karşılaştığım temel problemler ve hayatımı devam ettirebilmek için e, neler yapmam gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor, neleri bilmemiz gerekiyor. Biraz bunların üzerine değindim. Bundan sonraki videomda şunu yapacağım. Yani yaklaşık iki üç sonra, iki üç hafta sonra çekmeyi planlıyorum bu videoyu. E, bu videoda sırasıyla Hollanda'ya gelen bir kişinin işte bu onların B S N isimli B S N adını verdikleri T-, bizim T C kimlik numarasına eşdeğer bir numara var. Mesela bunu almamız lazım. Banka hesabı açmamız lazım. E, ev bulurken hangi sitelerden faydalandık? E, bunları bir tarih sırasına göre sıralayıp, e, güzel bir şekilde size sizi bilgilendirmek istiyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. E, ve geldiğinizde, e, benim yaşadığım problemleri yaşamazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.